Evet arkadaşlar, biliyorum hepiniz Muhammed'in durumunu merak ediyorsunuz. Ama maalesef Muhammed başaramadı. Silivri şubemize biliyorsunuz sokaktan aldık Muhammed'i. Biz Muhammed'in videosunu gördüğümüzde işte Allah rızası için kurtarın diye yardım çığlıkları atıyordu. Tabii biz buna sessiz kalamadık.
Hani Allah rızası için ufak bir yardımcı olsanız bana.
Antalya Zeytinköy'deki Hayriye annemizle irtibata geçtik. Antalya'dan Muhammed'le birlikte toplam 4 tane kardeşimizi sokaktan alıp Anka Yaşam Derneği'nin şubelerine dağıttık. Muhammed buraya ilk geldiği andan itibaren arabadan indikten 5 dakika sonra gideceğim, gitmek istiyorum, annemi özledim, işte ben iyileştim demeye başladı. Tabii ki bunların hepsi normal çünkü Muhammed eroin kullanıyor. Eroin çekildikçe krizleri oluyor ve tekrar o eroini içmek için beyni yüz binlerce duygu ve düşünce üretiyor. Muhammed'in yaşının küçük olması, damardan iğne alması ve Muhammed çok kolay bir şekilde insanlarla iletişim kurup işte kendini sevdirebilesi bir yapısı olduğu için Muhammed'in işte Antalya'da şöyle bir hayatı var. Çıkıyor dışarı, işte sinyal dediğimiz insanlardan, işte dilencilik dediğimiz şekilde çok paralar topluyor. Paraya da alışmış, parasızlık gibi bir döngünün içerisine de düşmemiş. Yani çok aslında görüldüğü zaman evet kayıp ama çok dibi yaşamamış kendine göre bir çocuk. Tabii ki ölmek üzere, belki de en yakın bilmiyorum yani başına ne geleceği belli olmaz. Ama Muhammed bunları algılayamıyor. Biz tabii bunların hepsinin bunca yıllık tecrübeyle farkındayız ve öyle yaklaştık. Bütün ekibimiz, işte hocalarım, rehberlerim 24 saat çift çift nöbet tuttuk ama 3 gün Muhammed dayanabildi. Artık bu iş öyle bir noktaya geldi ki işte beni zorla tutuyorlar. İşte burada bağırmaya başlamalar. Muhammed'le birlikte bir şubemizde yaklaşık 40 tane kardeşimiz var. Tabii size hepsini gösteremiyoruz. İşte 15 yaşında olan kardeşlerimiz var. 16 yaşında olan kardeşlerimiz var. Bu çocukların %90'ı aileleriyle yaşıyorlar. Aileleri getirip bize teslim ediyor. Tabii onların morali, motivasyonu da etkilenmeye başladı.
Herkese selamünaleyküm.
İnanın biz elimizden gelen her şeyi yaptık ama olmadı.
Beni Anka Yaşam Merkezi'ne getirdiler.
Zorla da artık bir insanı tutamıyorsunuz.
Ben durmak istemiyorum. Annemi özledim.
Çünkü asisi var, annesi var, babası var.
Bugün de çekebilirim.
Annesi de sürekli oğlumu gönderin, işte niye tutuyorsunuz, niye götürdünüz gibi söylemler içerisindeydi.
Onun için sizlerden özür diliyorum. Hani yani şunu bilin ki de ben gerçekten gideceğim, yani gitmeyi istiyorum.
Tabii annesiyle onun farklı muhabbetleri var, işte maddi ilişkileri var gibi gibi. Çünkü evin tek geçim kaynağı Muhammed.
Kararlıyım.
Zorla tutamadığımız için inanın size şöyle söyleyeyim, yani resmi veriler 1000.01 der.
Annem yok çünkü yanımda. Ben bir için annem olmadan.
Yani 1000 kişide bir kişi.
O yüzden ben gideceğim.
Ama biz eksuzurluk sistemiyle, yani biz uyuşturucu kullandık. Bırakılırken neler yapılacağını çok iyi biliyoruz. Bütün hocalarımız eski madde bağımlısı. İşte kurtulmuş bireyleri karşıdaki bireyler gördüğü zaman iyileşmeleri çok farklı oluyor. Yani %60, %70 başarı oranlarını yakalıyoruz. Yani bu ne demek oluyor? 10 kişide 6 kişi, 7 kişi, bu olağanüstü bir rakam.
Tabi bu iyileşme sürelerinde yaş faktörünün de çok önemi var. Kullandığı maddenin çok büyük bir önemi var. Ama ben şurada şunu gördüm. Bizim insanlarımız aslında uyuşturucu bağımlılarına, sokakta yaşayan insanlara duyarsız değil, kör değil, sağır değil. Bir Muhammed'le milyonlarca kişi bu çocuğu kurtarın, elimizden ne gelirse yapalım, Muhammed'in durumu nasıl diye yüzlerce, binlerce mesaj aldık. Biz burada gördük ki insanlara bir şey göstermek lazım. Bence Muhammed bu noktada çok faydalı oldu. Yani sokakların sesi oldu. Ama şöyle de bir gerçek var. Şu anda şubelerimizde 100'e yakın kardeşimiz var. Bunların %20'si, %30'u o yaş aralığında. Ben sizden nice Muhammedlerin olduğunu, işte merkezlerimizde, diğer merkezlerde kurtulmaya çalıştığını hiçbir zaman unutmamanızı istiyorum. Bu bir yolculuk. Muhammed bu kapıyı gördü, kurtuluş olduğunu gördü, ümitsizliğin olmadığını gördü. Kimi bunu 40 yaşında görür, kimi 30 yaşında görür, kimi 15 yaşında görür, kimi 10 yıl sonra kurtulur, kimi 3 yıl sonra ölür kurtulamadan, kimi kurtulamadan hapishaneye düşer. Ben sizin Muhammed'e gösterdiğiniz duyarlılığı burada bulunan 100 tane kardeşimize, dışarıda bulunan resmi rakamlara göre 4 milyon, gayri resmi rakamlara göre 8 milyon bağımlı kardeşimize göstermenize, bu konunun ülkemizin en büyük sorununun olduğunu, bu işin çözülmezse çığ gibi büyüdüğünü, büyüyeceğini ve çok hepimizin çocuklarının tehlike altında olacağını herkese bence duyurmamız bağlamında faydalı oldu. Tabii kurtaramadığımız için Muhammed'i, vesile olamadığımız için çok üzgünüz ama Muhammed yüzlerce, binlerce, dışarıda milyonlarca Muhammed var. İnşallah bu özeni, bu duyarlılığı bütün kardeşlerimize gösterirsiniz. Ben hepinizden bunu bekliyorum.